Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eyüp. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte anneannemin tandırlığında tandır pişireceğiz. Anneannem şu anda ilk süt pişiriyor. Şöyle bak. Göster. Evet arkadaşlar, şu anda süt pişiyor. Şöyle bakın. Şöyle. Evet arkadaşlar, burada tavuklar var. Anneannemin tavukları. Arkadaşlar, anneannem tandırı yapacakken burada süt pişiriyor. Bu hem yoğurt yapıyor hem de tandır ekmeği yapıyor. Ve daha güzel oluyor arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Burada da portakal ağacı var. Evet arkadaşlar, anneannemle şu anda patlıcan ve biber közlüyoruz kahvaltı için. Sonra tandır ekmeğini de yapıp kahvaltıda yiyeceğiz. Bakın şöyle. Evet arkadaşlar, patlıcanlarımız közlendi. Bakın şöyle. Mis gibi kokuyor. Oh. Evet arkadaşlar, patlıcanlarımıza bakın şöyle. Oh, mis gibi kokuyor bakın. Evet arkadaşlar, kahvaltı hazır patlıcanlarımız. Oh, mis gibi kokuyor. Bakın şöyle. Arkadaşlar, anneannemin hamuru 1-2 saatte bitireceğiz. Bakın şöyle. Evet arkadaşlar, bardak dönüyor. Bakın şöyle. Evet arkadaşlar, anneannem yapıyor. Arkadaşlar, tandırlarımız yapıyoruz şu anda. Bakın şöyle. Evet arkadaşlar, yeni bir misafirimiz geldi. Merhaba, nereye gidiyorsun? Abi kamerayı görünce kaçtı.
Alıyoruz. Of, çok güzel görünüyor. Bismillah. Çok güzel lan. Evet arkadaşlar, annem şu anda hamur yapıyor. Evet arkadaşlar, şimdi tandır yapıyoruz ama anneannemler çok eskiden beri yapıyorlarmış. 30 yıl olmuştur arkadaşlar. Dedem, anneannem, annem yani hep yardım etmiş annem. Şimdi de yapıyorlar tandır arkadaşlar. Şimdi size gösteriyorum. Evet arkadaşlar, bakın annem yapıyor şu anda. Yanında anneannem yapıyor. Evet arkadaşlar. Böyle.
Evet arkadaşlar, tandırlarımız oldu. Çok güzel oldu böyle arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.